Obezite cerrahisinde ilk basamakta en çok tercih ettiğimiz ameliyat tüp mide ameliyatı. Her ne kadar daha öncesinde Roux-en-Y Gastric Bypass Amerikan Bariatrik tarafından altın standart ilan edilse de Amerika'da da Roux-en-Y Gastric Bypass artık yüzde on beşler seviyesine düştü. Tüp mideyi niçin seviyoruz veya sleeve gastrektomiyi niçin seviyoruz? Birinci en önemli nedeni anatominin bozulmaması, bağırsakların yer değiştirmemesi. Diğer önemli bir nokta, bence çok daha önemli bir nokta, anatomi bozulmadığı gibi e, midenin içindeki o basınç hissi, yani kısıtlayıcılık etkisi tüp midede, sleeve gastrektomide çok daha yoğun yaşanıyor. Danışanların önemli bir kısmında duygusal yeme bozukluğu ve aşırı yeme söz konusu. E, sleeve gastrektomi özellikle bu tip hastalarda ilk bir buçuk yılda mükemmel bir zemin hazırlıyor. Tabii biz bu zeminde ne yapıyoruz? Sleeve gastrektominin en önemli özelliği büyümesini için yapılması gerekenler. En çok dikkat edilmesi gereken konulardan birisi de porsiyonun gittikçe artırılmaması. Tabii ki insanlar yalnız yaşarsa, tek başına kalırlarsa maalesef bu engellenemiyor. O yüzden bizim yaptığımız bütün danışanları ameliyat sonrası aynı grup içerisinde birbirlerinin ne kadar yediğini göreceği bir sistem yaratmak. İşte Telegram grubu buna yarıyor. Danışanlarımız porsiyonu belli bir tabakta yiyorlar. Yedikleri miktarın artanını gösteriyorlar ve bunu hep tekrarlarla, ki bizim eğitimimizin temeli tekrarlara dayanıyor. Başarıyı getiren faktör de o. Tekrar tekrar şunları duyuyorlar. Karbonhidratlar, un ve şeker ve rafine yiyeceklerden uzak durmak, en önemlisi ağızda eriyenlerden uzak durmak ve porsiyonu büyütmemek. Burada tabii ki aylık toplantılarda da üzerinde durduğumuz en önemli konu herkesin birbiriyle konuşarak bu porsiyon ve mide büyümesini engelleyici önlemleri nasıl aldığını tartışmak. Tabii ki mide elastik bir organ. Zaman içerisinde iki köfte yerken üç köfte yer hale gelebiliyorsun. Burada önemli olan en büyük nokta yediğiniz hacmin beyninize yirmi dakika sonra gittiğini bilmeniz gerekmesi. Yine tekrar tekrar bu konuları işleyerek biz zaman, yemek, zaman ilişkisini mutlaka hastalarımıza öğretmeye çalışıyoruz. Bu çok önemli. Hızlı yememek diyoruz ama bunun da bir ölçüsü var. İşte yirmi defa çiğneme, çiğneme teknikleri, arada durma teknikleri vesaire. Sleeve gastrektomiyi sevmemizin diğer bir önemli nedeni ikinci ameliyata. Yani bizim savaştığımız morbid obezite kronik bir hastalık. Hayat boyu devam eden bir hastalık. Bunu unutmayacağız. O baştaki kilolar bizi kovalıyor. Dolayısıyla ikinci bir ameliyat gerektiğinde de sleeve gastrektomi bize büyük imkan sağlıyor. Burada değişik gastrik bypass tiplerine çevirmek, mini ya da Roux-en-Y mümkün.
Ee, tekrar e, mideyi küçültmek mümkün revizyonlarımızda. Dolayısıyla ikinci bir ameliyat şansı sağlıyor. Ama başta bir Roux-en-Y gastrik bypass yaparsak hiçbir şansı kalmıyor. Zaten çalışmalar onuncu yıla geldiğinde gastrik bypass'la tüp mide arasında kilo verimi açısından bir fark görmüyor. İlk üç yılda sanki Roux-en-Y gastrik bypass biraz öndeymiş gibi gözükse de onuncu yılda, yani uzun sürede bu fark kapanıyor. Yeni bir videoda buluşmak üzere.